Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali ve bugün sizlerle bir plugin'in eklentisi hakkında konuşacağım. Yani e, bir plugin de işinize yarayacak bir şey. Mesela siz alırsınız T N T'yi böyle yere koyup patlatmaya uğraşırsınız. Mesela kullandığım plugin'in bir özelliği. Bu bir yere vuruyorsunuz, bakın orada T N T çıkıyor. Çok havalı. İstediğiniz kadar uzakta, daha şuraya bak. Gördüğünüz gibi orada. Ee, daha çok özellik var. Mesela ben eskiden kılıcı bir adama vurunca şimşek çaktırmayı çok merak ederdim ve yapmaya çok uğraşırdım. Sonunda buldum. Gördüğünüz gibi. Nasıl yaptınız diye sorarsanız hepsini söyleyeceğim tabi. Yani siz elinizdeki bir iteme vurarak, bu şekilde vurarak bir komutu çalıştırabilirsiniz. Şu an ben diamond kılıcımla bir yere vurduğum anda şimşek düşürme komutunu çalıştırıyorum. Yani bunda da T N T komutunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi T N T komutu kullanınca orada T N T çıkıyor. Hatta aşağıda yazayım T N T. Gördüğünüz gibi az sonra patlayacak. Gördüğünüz gibi. Böyle komutlar yaptırabiliyorsunuz. Şimdi vurunca nasıl çalışacağını göstereyim. Gerekli olan plugin Essentials. Evet, gerçekten benim her zaman işime yarayan bir plugin. Yapmanız gereken, şu an chat'e zoom yaptım herhalde ya da yapmadım. Yok, yapmadım, doğru. Şimdi aşağı yazdığımı görüyorsunuzdur. P T yazıyorsunuz. Boşluk bırakıp hangi komut olsun? Elinize ilk önce item alın. P T ne komutu çalıştırsın? Ne olsun? Game mode bir yapsın bu kılıç. Bu ise Game mode sıfır yapsın. Tamam, T N T alınca bakın Game mode sıfır. Buna vurunca Game mode bir oldu. Gördüğünüz gibi. Sanırım mantığını anladınız diye umuyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.